Sop, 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 sop Şupır şupır beyni öp Çuptur çuptur beyni Onlar acı ben tatlı Benden başka böyle var mı? Şakayla makayla başlarmış işler Gürültü patırtı kim kimi düşler Çapır şupır kıpır kıpır Söyle bu devirde kim beni ister? Beni beğeneni ben, ben beğenmem beni beni beğenmez Yoksa ben tipsiz miyim he? Hop Diyorsun hiç aldırmıyor Hop diyorsun dönüp bakmıyor Başkaları ne yapıyor şap ayarlıyor Yoksa ben zurna mıyım he? <laughs> Yanına çağırdı beni hayret ettim Ulan tamam şimdi iş oldu dedim Umarım benden pahalı içecek istemez İşten de yenik oldum param yetmez Gel bir şeyler içelim demez mi bana? Elimi tutup götürmez mi bara? O istedi bakka ben bir bardak su Bardağa baktım içi buz dolu Ne yapıyorsun dedim barmen aklın başında mı? Her neyse bizimki vakkayı yudumladı Herhalde yaradı yanıma yanaştı Gömleğimin üstümesini açtı Fırsat bu fırsat aman kaçırma Sırası geldi artık söyle bana Şıppır şıppır beni öp çıtır beni ye ben tüküreyim Güm güm başım alıp yine nere gideyim Öldüm bittim bittim ben Öldüm bittim bittim ben Dum dum ziller vurdu bak yine beynime Zum zum kendine gra, sakın pes etme Öldüm bittim bittim ben Öldüm bittim bittim ben Şoppa şoppa Uzun zamandır telefonum çaldı Arayan babamdır Neredesin lan sen? Buradayım baba Evin yok mu senin? <laughs> Gelme bir daha Ulan evden de kolduk, işten de kolduk İş yok, güç yok, para yok, ev yok Sustuk, sustuk, kustuk, kustuk kim ne giyse sustuk içindeki fıstık Konuştu konuşturdu aklımı da uçurdu o Hayal mi gerçek mi rüya mı masal mı Çıkar mı çıkmaz mı tutar mı tutmaz mı Sorular sorular aklımdaki sorular At bunları kenara Çünkü karşımdaki yeter bana Şuttur şuttur beni Çıttır çıttır beni ye Onlar acı ben tatlı Benden başka böyle mı Şuttur şuttur